Su arıyor. Yediğin her şey, istisnasız her şey suyla geldi önüne. İçtiğin her şeyde su var, su. Yahu dünyanın da senin de 3/4'ünü su. Su varsa varız, yoksa yokuz. Su vatandır. Suya ihanet etmeyin.
Evet, Fındıkpınarı Yaylası'ndan tekrar sevgiler, selamlar. İçel TV, Sun RTV ve Kanal 3 ekranlarından biraz sonra oynanacak Kuyruk Spor, Menteş Spor maçını sizlere naklen anlatımını sunacağım. Ben Mahmut Altıbakır, yanımda yorumcu kardeşim Ersoy Şener.
Ersoy Şener.
Ersoy Şener'i Mersin tanır. Tanımayanları ben tanıtacağım. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Mahmut abi, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Biraz sonra katkılarınla maçı birlikte anlatacağız hocam.
Şu anda dünkü yağmurdan sonra belki de görebileceğimiz en iyi saha diye düşünüyorum.
Ama Ersoy hocam yine hava kapattı gibi değil mi?
Yağabilir.
Yağabilir, her an yağmur yağabilir.
Şu anda 24 derece.
Çünkü yayla deyince aklına yağmur gelir.
Yağmur.
Arkamızda Mehmet Kurt gelir. Mehmet Kurt arkamızda. O da yağmurun çocuğu.
Mehmet abi de geldi.
Evet, hakem Burak Filik son kontrollerini tekrar yapıyor. Filedeki şeyler gideriliyor.
Bu arada Kuyuluğun bir eksiği var abi.
Bekliyoruz.
Gözüne çarpmıştır. Mert Arabacı yok.
Evet, yedeklerde gördüm bunu. Niye öyle?
Evet, Mert kardeşimin bugün nişanı var.
Evet, başlama düdüğü çaldı hocam, başladı. Saatlerimiz 15'i gösteriyor. Evet, Hasret sağ tarafa Okan'a attı. Okan, top Okan'da Selahattin'e doğru verdi. Selahattin orta yapacak. Rakibi de çarptı ve köşe vuruşu kullanacak Menteş Spor. Hocam Menteş Spor'da bayağı sağlam ayaklar var.
Var.
Değil mi?
Ya Okan var.
Mesela kaleci Hasan Grup, Osman Özdemir, Yusuf Sarıhan, Mehmet Şen, Abdullah Türkmen, Hasret Baday, Okan Özdemir, değil mi?
Tabii ki Abdullah Türkmen. Kadrosu iyi abi.
Şeyin de fena değil hocam.
E tabii Gökhan var, Levent var.
Evet. Korner atıldı. Levent Uysal, Ahmet Hocaoğlu, Helvacı, Doktor Helvacı diyorum hocam ben buna.
Hepsi bunların bal ligi topçuları. Evet.
Helvacı Ahmet Hocaoğlu'na verdi. 9 numara, evet, Yusuf karşıladı. Uzun bir atış rakip sahaya ve out. Out atışını kullanacak kaleci Serdar.
İki kaleci de tecrübeli.
Evet.
Evet, kaleci Serdar kullanacak. Uzun bir vuruş. Gökhan'dan rakibe çarparak taca gitti. Taçı Sefa kullandı. Ahmet Hocaoğlu. Ahmet Hocaoğlu uzun attı ama kimse yok. Top direkt. Rakipler şimdi hocam iki takım birbirini kontrol ediyor değil mi?
Tabii ki.
Yani bir yoklama yapıyorlar.
İlk 5 dakika 10 dakika böyle geçer abi.
Uzun uzun toplarla.
Ondan sonra tabii ki yarı final maçı yenen takım Cuma günü 30 Ağustos'ta final oynayacak.
Telafisi olmayan maç. Evet, bu arada hatırlatalım. Cuma günü saat 17'de final maçı. Saat 15'te de üçüncülük, dördüncülük maçı Fındıkpınar Yaylası'nda oynanacak.
Dördüncü maç oynanacak. Saat 5'te aynen.
Büyük bir şölen olacak. Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, daire başkanları buraya teşrif edecekler. İlçe belediye başkanlarımız. Evet, Menteş Spor kendi alanından çıkmaya çalışıyor. Yusuf Sarıhan da top. Yusuf hala Yusuf'ta top. Abdullah uzun bir top. Rakip karşıladı. Top taca kadar gitti. Atışı kullanacak takım Menteş Spor. Tribünler bayağı dolu hocam.
Ya Fındıkpınar'ı her sene böyle ambiyans oluyor.
Değil mi? Bir güzel bir ambiyans var.
Fındıkpınar'ın bu havasını seviyorum. Yani seyirciler hem Menteş'in hem Kuyulu'nun.
Top Abdullah Türkmen'de. Orta ceza alanına Selahattin. Selahattin pasını verdi. Vuruş rakipten döndü. Levent Uysal çıkart topu. Hala ceza alanında 4 numara oyuncu yere bıraktı kendini. Top kasına doğru geldi. Orada hakem Burak Filik de tecrübeli hakem. Sağlıkçıları sahaya davet etti tedavi için. Bir anda ceza alanı kaçtı hocam.
Ya karamboller tehlikeli abi yayla turnuvalarında. Yani top önüne düştü mü karambolden atılan her gol 1-0 rakibi öne geçirir. O da işi zora sokar. Çünkü yayla turnuvalarında genelde öne geçen takımların orantısına yüzdesine bakarsan
Mert Arabacı'nın yerine İsmail Özden oynuyor hocam.
evet. Tunahan yoktu Kuyuluk Spor'da 2 haftadır.
Tunahan mı oynuyor şimdi?
Evet, Tunahan oynuyor.
Acaba sakatlığı mı var Mert Araba?
5 numara. Mert Arabacı'nın nişanı var Kastamonu'nda.
Ama yedeklere yazılmış hocam, ismi var.
Yazılmış ama maalesef burada değil.
Burada değil. Ansızın gelebilir mi hocam?
Yok, gelemez.
<laughs> Gelemez mi?
Gelemez, bugün nişanı var. Kuyuluk finali.
Kastamonu'da top oynadı. Orada mı tanıştı hocam?
Tabii eşi de öğretmen. Orada öğretmen olunca şu anda Kastamonu'nda nişan.
Ha, eşi de öğretmen orada. Nişanı mı düğünü mü?
Şimdi kız biliyorsun abi.
Evet.
Kız evi, nişan evi.
Evet.
Düğün Allah izin verirse Mersin'de olacak.
Evet. Selahattin attı 7 numaralı oyuncu.
Kardeşimle mutluluklar diliyoruz.
Menteş'te Mustafa Özdemir orta ve köşe atışını kullanacak. Menteş Abdurrahman Türkmen atışı kullanmaya gidiyor.
Menteş biraz daha iyi başladı.
Evet, biraz Orta, kafa vuruşu ve yandan out. Hasret'in kafa vuruşu yandan out.
Hasret de hava hakimiyeti iyi olan bir oyuncu.
Evet, iyi olan oyuncu.
Boş gelirse affetmez.
Hocam ben şöyle sana şey vereyim. Belki not falan alır ama icap eder. Kaleci Serdar out atışını kullanacak. Abdullah Türkmen karşıladı. Sefa kafaya çıktı. Sefa kafayla dokundu. Akat Hasret'te kaldı. Hasret sağ tarafa. Kaptan. Kaptan ortaladı. Savunma karşıladı. Hocaoğlu.
Kuyuluğun oyunları biraz kanat açması lazım. Sıkıştı ortada. Menteş baskıyı kurdu.
Kuyruk turnuva başında böyle sönük oynuyor ama sonradan açılan bir takım.
Evet, ikinci yarı daha bambaşka bir takım var sanki.
Evet. Bambaşka takım. Evet, oynayın dedi hakem. Sefa topu karşıladı. Gökhan uzun vurdu. Ve top taca kadar gitti. Sefa taç atışını kullanacak. Tecrübeli Sefa. Gökhan. Tekrar Sefa. Pas hatası. Gökhan'da kaldı kuyrukta. Evet. Hocaoğlu. Yusuf. Faul kararı geldi Burak Filik'ten. Evet, Ahmet Hocaoğlu faul atışını kullanacak. Uzun bir vuruş. Gökhan kafaya çıktı. Bu kafayı vurdu. Ve kaleci Hasan Grup. Tecrübeli kaleci. Homurluspor'un kalecisi. Bal liglerinde oynuyor Hasan Grup. Uzun bir top. Kaleci Serdar'da kaldı. Zemin bayağı iyi hocam.
Yok, şu anda gayet iyi görünüyor.
Ya bir sıkıntı yok zeminde.
Yok, hafif biraz top kayıyor da normal o kadar yağmurdan sonra.
O kadar da olacak yağmurda hocam. Uzun bir degaj direkt taca doğru gitti. Gökhan taç atışını kullanacak. Abdurrahman Türkmen karşılayan Yusuf. Geri pası Osman. Osman'dan Oğuzcan. Oğuzcan'dan sol tarafa. Tekrar Oğuzcan. Oğuzcan topla gidiyor. Selahattin'e geldi. Selahattin Karahan orta. Nuh ve topu uzaklaştırdı Nuh. Kuyruk.